Video başlamadan önce hemen ufak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bütün hepiniz yorumlara oyun evi ile aynı videoyu çekme diyorsunuz. Ancak arkadaşlar biz sadece bu playlistliğine oyun evi ile Uğurcan ile aynı videoyu çektik. Çünkü ikimizin de G T A videosuna ihtiyacımız vardı. İkimizin de zaman yoktu ve biz Uğurcan'dan böyle bir şey rica ettik. Uğur da tamam siz çekin dedi. Ancak siz yorumlarda sürekli aynı videoyu çekme, aynı videoyu çekme diyorsunuz. Ancak siz G T A videosu çok istediğiniz için ve zamanımız olmadığı için böyle bir şey ayarladık. Eğer ki zamanımız olursa bir dahakine zaten böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Birazcık daha anlayış gösterirseniz daha mutlu oluruz. Poğaça Wallride.
Paçaça.
Abi <laughs> hayvanlar
<laughs>
Bence gayet güzel oldu.
ya.
Ben yüz ona <laughs> G T
Hadi beyler yapalım şunu.
Muhammed Muhammed D N F.
A beş alacağım. Sus lan.
Hadi.
Bu neydi ya, ben hatırlayamadım yalnız.
O ekranım titredi.
Ben sizi D N F mi yapmaya çalışsam acaba?
Dın dın dın
Evet, mantıklı.
Gel.
dın.
Kolaysa yap kardeş. Direkt direkt.
Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Sen kimsin lan?
Ya.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin oğlum?
Abi.
Bir daha geliyorum.
Baturay yandın oğlum sen.
Geri geldi lan.
Bir daha geliyorum oğlum.
Baturay yandın oğlum sen.
O değil Uğur yine aradan sıyrıldı abi, şansa bak
Yoldan çıkarmak o kadar basit.
Evet.
ya.
Yoldan çıkarmak basit mi lan?
<laughs> Yine ben kaçtım.
Yavşak.
Baturay yoldan çıkar oğlum onları.
Baturay geldim.
Sen adam.
Bekle lan.
Yalnız Baturay, Uğur seni kullanıyor, haberin olsun.
Yo adam.
Ben, ben senin yerinde olsam Uğur'u şey yaparım.
<laughs> Oha.
Ne toparladım? Ne toparladım?
Abi Mesih attı ya. <laughs> Smack attı.
Oha. Sakin. Kıs kıs kıs.
Nerede lan Wallride? Wallride'ı verin bana.
Muhammed.
<laughs> Biliyordum.
<laughs>
Yine akıyorum ya.
<laughs> Ya.
Yine akıyorum.
Bana Wallride'ı verin.
Spin attır bana Erman.
Wallride'ı verin.
Aldın mı checkpoint? Abi aldı.
O değil biz bunu da oynadık ha.
Aldım tabii.
Oynadık mı? Yok oynamadık.
Allah.
Wallride'e gelince anlarsın.
Keskin bir viraj ve mükemmel aldı.
Al al rüzgarı al, çekinme al.
Geliyor. Baturay geliyor.
Abi fren sıktı.
Ya. Baturay.
<laughs> Baturay.
<laughs>
Abi yüzyılın fake'ini attım.
O direği kim yıktı?
<laughs> Abi.
Ben yıkmış olabilirim belki.
Muhteşem fake attım yalnız. Aha oyunum dondu.
<laughs> Baturay.
Aa!
Lan oyunum droplandı. <laughs>
Abi arka baştan lan, what the fuck ya. Abi ya.
Abi oyunum droplandı, hayatım kurtuldu.
Abi sıçayım böyle şansa ya. Adamdaki eşek şansı mı denir? Ne denir? Ne denir buna? Ne şansı denir buna?
Mervan,
Bilmiyorum valla.
Mervan söyle bir şey. He?
Mervan işte.
A İman, ha, iman şansı.
İman. İman. <laughs>
İman pava.
Bana boşuna iman pava demediler.
İşte Antep kızların
<laughs>
O zamandaydı Mervan.
alıcı.
YouTube seni değiştirdi.
An, an,
Abi ne yaptın ya?
Ah abi.
Ha Muhammed de gelişine vuracağız şimdi oradan.
Ya.
Gel vur gel.
an,
Vur vur sen
Acı çektim
Vurmadım.
de vur.
dur.
Vurmayacağım lan.
Tamam.
Gençle vurmayacağım.
Aa çok tanıdık geldi bu.
Gençle vurmayacağım. Çok temiz bir şekilde şey yapacağım seni.
an.
Ee, bay bay.
Abi, abi çok iyiyim ben yalnız. Al sana. <laughs>
Teşekkür ettim.
Hmm.
Rica ettim, gidiyorum ben.
Abi küçük, bu da küçücük bir şey.
Hmm.
Rüzgarını alıyorum bak.
Bir rampanın önünde dursun.
Oha ufacık abi, ufacık.
Abi rüzgarını aldım ya. Almasaydım yapardım belki.
Abi ufacık yalnız.
Ay küçük.
Gene D N F olacağım ben.
Beyler bu yapılmaz. Beyler bu yapılmaz.
Bu yapılmaz.
Dire
<laughs>
Ben yaparım.
bunu oynadık biz. Bunu oynadık.
Ben birinciyim.
Ben de yaparım abi.
Bunu oynadık. Bunu oynadık hatırlıyorum.
Oynamadık.
Videoda, videoda değildik galiba.
Ay, oynamadık, oynamadık.
Veya Uğur'un videosuydu, hatırlamıyorum.
Mavi oynadık.
Oynadık.
Mavi vardı bir tane.
Hayır oynadık hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Ya abi ya.
Hatırlıyorum.
Abi ilerledim ya.
Ve bir, bir yarım saat falan bunu uğraştım.
Bayağı zorlan.
Abi çok zor bu ya.
O maviydi işte, maviydi o, maviydi.
Ha, bu tane daha vardı.
Ha, hatırlamıyorum da neyse, olabilir. Ben, ben yaparım hocam bunu.
<laughs>
<laughs>
Birisi gidiyor gibi. Kim o?
Kimse gidemiyor Uğur, sakin ol.
Tamam.
Ben gideceğim.
Gidersin kanka.
Anay ben de gideceğim.
Ahmet dur.
Aa! Yapıyordum.
Ben askere gideceğim. Ben de gideceğim.
Ben askere gideceğim de.
Hadi.
Güzel de.
Muhammed'in hızı yetmedi. <laughs>
Woo! Aa ben üstünde durup üstünde gideceğim.
Yalnız var ya, ben az önce baya baya bir ilerledim ha. F P S'te yapın beyler.
Ben üst, ben üstünde
Ben F
Sessiz sessiz.
gidersem ben üstünde gidersem ne yaparsınız bana?
P S yapıyorum zaten de.
Hayır.
Oha.
Hiçbir şey.
Hayır derim.
Kupa, kupa verir misiniz?
Başara, başarabilirsen helal olsun.
Abi söverim.
Hı amına. Wallride'a bir Abi de
Ana yapamıyorum ya.
Bence inip golf oynayalım beyler.
var ya, biliyor musunuz? O yukarıya doğru yaptığımız daha zordu bundan.
A Yapıyordum.
Her şey psikolojik.
Ya, yapıyor musun Baturay?
Hayır.
Hayır, daha yeni bu arada girdi. <laughs>
Ha.
<laughs> Öyle bir söyledik ki yapıyormuş gibi.
Uuu.
Aynen aynen. Birisi çok uzakta, kim ya?
Bir de yap, yaparım kardeş, onu da yaparız, ne var? Yaparız yani.
Ya kötü kötü girdim. Kötü girdim.
Bu wallride'ı mı yapamayacağız? Ne wallride'lar yaptık hı amına.
Helal olsun be Baturay be.
Aa.
Gaza geldik be.
Oğlum
Ne konuştu be.
Of al şimdi yapacağım, bekle. Oy öldüm.
Bunlara kadar gol vereyim lan Baturay.
<laughs>
Nedene game anına geldi.
ben üstünde durmaya çalışacağım ya.
Oha.
Oğlum üstünde durun cidden bak.
Çarparız ki sana.
On,
Aslında durulur.
Sana her türlü çarparız.
Durulur ama.
on numara, on numara yaparım ben orada.
Ama çarpışırız çarpışırız.
Evet, çarpışırız.
Biz geçerken her türlü çarparız.
Ah be, olmadı.
Gidilmez ki üstünden.
Abi what the fuck.
Gidilir oğlum, ben gideceğim, vallahi gideceğim.
Git lan.
Bekleyin. Ben onu deniyorum.
Gidersen yani
Yapacağım yapacağım. Bekle bak. Bir kere oturayım yapacağım.
Yemin ediyorum üste çıkmayı deniyorum şu anda.
şeker vereceğim sana.
Bak otursam yapacağım ha.
Ben de oturamıyorum abi, otursam.
Dur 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 dur. Çok gidiyor be. Çok zor ya üstte durmak ama.
Abi F P S'te oturması çok zor.
Bu kadar den...
Otur. <laughs>
Abi F P S... Baturay gene left oldu. <laughs>
Abi yazık ya.
Abi.
Hemen arkandayım. Çekil.
Aa! Yapmıştım. Ya bir, bir kısmını yapmıştım.
Ha.
<laughs> Muhammed.
Ben bir şey yapmadım sana. Düşmüştüm ben. Bize psikolojik düştü.
Evet, arkamda zannettim.
Değil. <laughs> Ben başta düşmüştüm.
<laughs> Abi ya niye söylemiyorsun? <laughs>
Aa! Abi hadi hadi yapacağım.
Hadi otur ya abi, otur ya.
Beyler,
Ya çok
Evet.
beyler ben birinciyim.
fazla yukarı.
Ne?
<laughs>
Düştün lan sen bizde.
<laughs>
Yaptım işte ben.
Ha.
Helal olsun.
Haritadan çıktım ben.
E, yaptı yaptı. Ha. S S at lan.
Helal olsun be.
Ya yaptım direkt, haritada bitti benim öyle.
Helal olsun be.
<laughs>
Adamın interneti G T A beşe yetmiyor arkadaşlar.
Tamam yan yanayız.
<laughs> Kanka ya.
Bunu koyayım böyle işin ya.
<laughs>
<laughs> Upload hızı yetmedi. <laughs>
Keşke böyle direkt join attığın zaman oyuna, oyunda başlayabilsen iyi olurdu.
O zaman da aslında iyi olur da sadece bizim gibi bizim açımızdan iyi olur.
İyi olur da dışarıdan giren. Aynen. Dışarıdan girenler için kötü olur.
Abi.
Yapan var mı benim haricimde?
Nasıl yapacağız bunu ya? Hayır.
Benim haricimde.
Sen yapmadın oğlum, sus.
Tabii ki. Ben inanmıyorlar ya.
İnanmadım.
Oğlum aşırı basit bir şey lan.
<laughs>
Harbi diyorum.
Alt F dört at yap.
Oturursanız böyle oturur, oturursanız böyle bir daha hayatta düşmüyorsunuz.
Aa!
Aha, evet.
Yine aynı yerde düştüm.
Oğlum cidden yapışıyor lan resmen bu olarak.
Ya bırak ya.
Evet.
Yine aynı yerde düştüm abi.
Al işte. Üçümüz arka arkayız, al işte.
Aynen. Çekelim.
Oğlum nasıl
Ben, ben duruyorum.
Kesin olan bana olacak.
yapamazsınız lan?
Hepiniz rüzgar alacaksınız.
Yok ben fren sıktım.
Oğlum nasıl yapamazsınız?
Ya Baturay sen kimi kekliyorsun ya?
Ha, abi. Üstüne çıkıyordum az daha. Az...
Aha üste gittim. Aha oturuyorum oturuyorum. Aha oturamadım. Üste gittim, tekrar oturacaktım, oturamadım.
İnanmıyorlar ya.
<laughs> Baturay sakin ol, tamam.
İnanmıyorum sana Baturay. Baturay gel göster.
Oğlum aşırı kolay.
Baturay gel göster.
Nasıl göstereyim oğlum?
Aa! Deli oldum. Yap abi ben niye bugün o günümde değilim ya?
S S at kanka.
Ne diye?
Ee,
Birinciliğimi mi göstereyim?
Evet.
yo.
Tamam.
Yaptığını göster işte.
Birinciliği göstereyim işte.
Birinciliği gösterme, hayır. <laughs>
Birinciliği ben de gösteririm kanka.
Oğlum niye inanmıyorsunuz?
Aa!
Abi sinir oldum. Bir otursam aslında yapabilirim de.
Kanka birinci olduğuna mı inanacağız?
Ya acayip kolay evet. Oturunca bir daha hayatta düşmüyorsunuz diyorum, anlamıyorsunuz.
Al işte.
Aşırı kolay ya.
Ben bir kere bayağı bir ilerledim de olmadı.
İnanılmaz kolay.
Ben de bayağı bir iler dört kere iler üç veya dört kere ilerledim bayağı.
Abi oturamıyorum.
Bence el ele tuş, ben, bence el ele tuş, tutuşup güneşe doğru gidelim.
Keşke siz yapabilseniz.
Bence Selena'yı çağıralım, yardım etsin.
Baturay join at. Baturay join at bakayım yapmış mısın?
Yaptım tabii de şimdi join atıp birinciliğimi atmak istemiyorum.
Heh.
<laughs>
İnanmıyorsunuz, belki oyundan çıkarsanız gösteririm size birinci olduğumu.
Aa.
Beyler üç üç kişi el ele verip Selena'yı çağıralım.
Evet, bizi yukarı ışınlasın.
S, L,
L
Le
Al işte.
A Selena Selena.
na. <laughs>
Hades.
Abi yeter, oturam ya.
Ay.
Bir girsem yapacağım.
Allah Allah. Sinir oldum ya.
Bunun hilesi yok vallahi, hilesi olsa yaparım bunu ne?
Bir kere daha.
Bitsin diye.
Mervan geç hadi geç.
Ben de Muhammed'i bekledim, ne yapayım?
Ben de seni bekliyorum.
Oğlum bana inanmamanız cidden beni üzüyor ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum şaka yapmıyorum ya.
Ağlama ağlama Baturay.
Madem.
Tamam kanka, taktiği söyle.
Ya oğlum cidden oturunca bir daha düşmüyorsunuz ya.
Tamam, F P S mi normal mi?
Kanka. <laughs>
Normal.
Normal mi? Evet. Evet.
En az on kere oturdum yapamadım.
Ben, ben öyle alıştım ama.
Ben daha hiç oturamadım galiba. Bir kez oturdum. Aa Uğur yapıyor.
Hayır yapamıyor. Ya bir sus ya!
<laughs>
Oğlum böyle oturuyorsun.
Ya bunu bak. Bu şekilde.
Ondan sonra tempoyu kapıyorsun ya böyle ufak ufak A'ya basa basa mis gibi bitiyor böyle.
Bu şekilde bak.
İşte oraya kadar gelmiyorsun.
İşte ben geldim bir kere ve bitti.
Bak bir kez bak bir kez A'ya bastım, direkt attı beni aşağıya, yukarıya.
Yalan.
Allah.
Şu an ağaçlarla
Zaten Baturay yalan söylüyor Mervan, biliyoruz.
sevgide.
Evet.
Hayır ben ikinciye deniyorum. <laughs> Ya tövbe tövbe.
İkinci değil ki bu tek tek lap kanka.
Yalan.
Geri geldim.
Peki nasıl resmen çekiyorsun düşünce?
Çekmiyorum işte.
Uğur yapıyor, Uğur yapıyor.
<laughs>
Ya bir sus sana ya!
Oğlum ciddi söylüyorum ya. Ana inanmıyorlar ya.
Ya bir sus çocuk, bir sus. Alo.
Ya bu yapılmıyor beyler.
Ya
Abi oturamıyorum ben hala.
Ben ağacın dalına oturdum.
Merve
Ağaca oturuyorum.
o tempoyu bir kapın. O tempoyu bir kapın. Sonra bir daha konuşmayın ve eşit şekilde A'ya basın.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Hadi son bir kez daha, son bir kez daha.
Hadi çıkalım.
Herkes son bir kez daha.
Hadi ben ikinci defa yapıyorum, bekleyin.
Sus lan sen.
İkinci defa yapacağım, susun.
Yapamadım.
Ya ya ya.
Çıkalım mı?
Uğur Uğur yapıyor, Uğur yapıyor.
Rüzgarını aldım şerefsiz.
Bekleyin beyler, ikinci defa yapacağım.
Sus. Baturay sus.
Hani yoksun, hani yoksun Baturay.
Neredesin Baturay?
Videoyu çekiyorum, size atacağım yapıp.
Ya beyler yeter. Yeter, yeter ya, yeter.
Yeter. Kesinlikle yeter. Ağzından bal damlıyor. Biz niye yirmi bir dakika bekledik ki çıkmak için?
N- nasıl çıkıyoruz? Nasıl çıkıyoruz?
Bir iki checkpoint beklesene.
Aa iki tur on numara ya.
Bay bay Muhammed.
Yaptın mı?
<laughs>
Yaptın mı lan? Niye düşmüyorsun?
Oğlum bunu, bunların hepsini daha bir tur yapacak olmak üzdü beni birazcık açıkçası. Yani sadece birkaç kere bir daha.
Yaptın mı sen Mervan?
Of Allah'ım, Nani'den muhteşem hareketler. Nani gidiyor. Nani aşırttı. Mükemmel gidiyor. Nani. Nani muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol, altı iki be. altı iki yetmiş dördüncü dakika be. <laughs> Oğlum çok